Dedesi her gün Ayşe'yi okula arabasıyla bırakmaktadır. Bu sabah dedesi Ayşe'yi okula bırakmak için yeni bir araba ile gelir.
Günaydın dede.
Günaydın Ayşe.
Yeni araban çok güzelmiş. Güle güle kullan.
Teşekkür ederim.
Dede, bu araba diğerlerinden farklı görünüyor. Ne kadar sessiz çalışıyor.
Evet Ayşe, bu elektrikli araba. Benzinli arabalara göre daha sessiz çalışır. Yakıttan tasarruf sağlar. Doğa sever yapısıyla daha az sera gazı yayar. Fosil yakıt kullanımını azaltır. Motor yapısı da yüksek performansa sahiptir.
Hmm, özellikleri güzelmiş. Havaya daha az sera gazı yayması çok iyi.
Ayşe'cim, sen daha dünyada yokken doksanlı yıllarda kış mevsiminde bir gün tek, bir gün çift plakalı araçlar trafiğe çıkıyordu.
Aa, neden peki?
O yıllarda kışın çok fazla hava kirliliği yaşanıyordu. İnsanlar ev ve iş yerlerinde ısınmak için fosil yakıt olan kömürü daha çok kullanıyordu. Biliyorsun, fosil yakıtların kullanılması sera gazlarının artmasına ve küresel iklim değişikliğine neden olur.
Biliyorum dedeciğim. Okulda fen bilimleri dersinde bu konuyla ilgili çok şey öğrendik.
Oo, anlat bakalım neler öğrendin?
Atmosferi oluşturan karbondioksit ve diğer sera gazları tıpkı seranın cam tavanı gibidir. Yeryüzü güneş ışınları ile gündüz ısınır. Gece soğurken de gün içinde kazandığı ısıyı yeniden havaya bırakır. Ancak bu ısının bir kısmı atmosferin dışına çıkarken bir kısmı da sera gazları tarafından tutulur. Bu da dünyanın ortalama on beş derece sıcaklıkta kalmasını sağlar.
Anladım. Peki iklim değişikliği nasıl ortaya çıkıyor?
Atmosferdeki sera gazlarının artışı bu dengeyi bozmaktadır. Yüksek orandaki bu ısınmalar küresel ısınmaya ve iklim değişikliğine sebep olur.
İklim değişikliğinin nedenlerinden birinin de ormansızlaşma olduğunu biliyor musun?
Evet dedeciğim, ormanlar yaşamın temel kaynağıdır ve oksijenin üretildiği en önemli ekosistemlerden biridir.
İklim değişikliğinin etkileri nelerdir?
Kuraklık, sel, kasırga gibi olaylar daha sık ve şiddetli görülür. Buzullar erir, deniz suyu seviyeleri yükselir. Okyanusların asitlik oranı artar. Bu nedenle ekosistemlerde bitkiler, hayvanlar ve insanlar da büyük risk altındadır.
Dedeciğim, iklim değişikliğini önlemek için çok geç olmadan bir şeyler yapmalıyız.
Peki neler yapabiliriz?
Yenilenebilir enerji kaynaklarına yönelmemiz gerekiyor. Elektrik üretmek için güneş enerjisinden ve rüzgar enerjisinden yararlanabiliriz.
Evet Ayşe, ülkemiz hem güneş hem de rüzgar enerjisi açısından çok zengin. Özellikle İzmir'imiz için rüzgar enerjisinin başkenti diyebiliriz. Temiz enerji dünyanın geleceği. Çok güzel bilgiler öğrenmişsin. Aferin sana Ayşe. Bu konularda herkes üzerine düşen görevi yerine getirmeli. Bakalım bugün okulda neler öğreneceksin?
Akşama anlatırım dedeciğim. Hoşça kal.